Ne? Teneffüs. Oğlum bak ilk defa teneffüs çıktık ha. İyi güzel teneffüs. Oğlum bak ben buradan teneffüs severim ha. Ara çok severim ha. Yoksa sence buradan teneffüs güzel. Yani aslında bu bina giriliyor mu sizce yoksa? Hadi futbol oynayalım. Ne dersiniz? Olur oynayalım. Olur oynayalım bak en kaliteli. Olur Hüsam oynayalım. Hüsam topu at güzelce, tamam mı? Eh, Hüsam kurtaramıyorum ya. Yedik. Kurtaramıyorum işte. Tamam oğlum ya ne kadıyorsun? Oğlum bak beni baş başa sinirlendirme yoksa sana da sinirlendiririm ha. Zaten buradan kesin atar ha. Bir Ronaldo bunda sinirlenirken Manchester City sinirlendi. Hadi hadi atsın. Dakika doksan oldu. Bunu vurayım kurtarayım önünde iki bir. Lan nereye gidiyorsun? Nereye vurdun beni ya? Top çatıya gitti. Hayır. Ben direkt alayım, siz merak etmeyin arkadaşlar. Ronaldo sence yetişebilecek mi ya? Gitti top. Hem de bir de. Aynen Hüsam. Bak buradan çatıya gitti. Aynen aynen. Kuş kaçırdı. Geldi iki yüz bin lira top. <laughs> Ronaldo ne oldu? Niye ağlıyorsun? Allah Ronaldo ağlıyor. Ronaldo ben sana bir şey diyeyim mi? Ronaldo sence bu top patladı mı? Hani en kuş sesini duydum. En patladı diye öyle mi? Futbolar maçlara gelecek haftanın yeni bölümüne cumartesi günü sohbet kanalımda.